Şeymaca Lezzetler YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir pul pul dökülen açma kete tarifi paylaşacağım. Hemen hızlıca tarifimize geçebiliriz. İlk olarak bir su bardağı sütümüz var. Hemen onu yoğurma kabımıza alıyoruz. Bir su bardağı suyumuz var. 200 milimlik bardaklar ölçüsü şeklinde olacak. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. 2 tatlı kaşığı kadar da kuru maya kullanacağız. Instant maya. 2 yemek kaşığı toz şekerimiz var. Bu ketemiz içli olmayacak. İçi boş bir şekilde yapacağız. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuz var. Ve bir yemek kaşığı da tereyağımız veya margarin kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı sirkemiz var. Sirke fark etmez, elma veya üzüm. Hemen bunları güzelce bir yoğurup iyice kıvam aldıktan sonra unumuzu ilave edip yoğurmaya başlayacağız. Evet, güzelce karıştırdık. Hemen bu aşamada unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu aldığı kadar kullanacağız. Bakacağım, sizlere tam tarif vermek adına ölçekli yaptım. Şöyle hemen hafif hafif yoğuruyoruz. Tam da Ramazan gelmişken buzluklarımızı dolduracağımız o kete tarifi, açma kete yapıyoruz. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldık. Şimdi burada da bir müddet yoğuracağız. 10 dakika kadar iyice harmanlanıp birbirine karışacak mayasıyla birlikte. Hamurumuzu yoğurduk. Güzelce streç filmle sardık. Şimdi üzerini kapattık. Üzerine bir sofra bezi daha kapatarak yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra bezelere ayırarak açma ketemize başlayacağız yapmaya.
Hamurlarımız güzelce dinlendi. Bezelerimizi bu şekilde nişasta ve un karışımı olacak şekilde açıyoruz. Bu şekilde hafif irilttikten sonra oklava ile tekrar açıyoruz. Yufkalarımızı açtıkça iyice incelmeye başlayacaktır. Şöyle bu şekilde. Şu şekilde görüyorsunuz, yufkalarımız inceliyor. Böyle açıp açıp devam ediyoruz. Açtığımız yufkalarımızı bu şekilde üzerine daha önceden eritmiş olduğumuz tereyağımızı ve sıvı yağ karışımımızı şöyle güzelce yayıyoruz. İçerisi boş olacak benim yaptığım ketenin. Ama sizler isterseniz un kavurarak ya da cevizli olarak yapabilirsiniz. Bu şekilde yağlıyoruz.
Ve daha sonrasında kenarları içe gelecek kısımda şu şekilde olacak şekilde hemen böyle muska şeklini, zarf şeklini daha doğrusu veriyoruz. İlk olarak üçgen olarak kapatıyoruz etrafını ve daha sonrasında zarf şeklini vererek ketemizi tamamlamış oluyoruz. Aynı işlemi açmış olduğumuz bütün yufkalarımızı uyguluyoruz. Tekrar böyle yağlıyoruz. İç dış olacak şekilde yufkamızı kapatıp açarak eşit yağlanmasını sağlıyoruz. Ve bu şekilde kapatıyoruz. İyice yağlıyoruz. Sıra şekil vermeye geliyor. Önce muska olacak şekilde içi üçgen şekilde katlıyoruz. Daha sonra diğer bir kenarını ve en son kenarını katlayarak zarf ketemizi yapmış bulunuyoruz. Aynı işlemi yufkalarımız bitinceye kadar tekrarlıyoruz. Evet, ketelerimizi güzelce şekil verdik. Şimdi yumurtalayıp daha sonra fırına göndereceğiz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik altlı üstlü olacak şekilde fırına göndereceğiz. Yumurtasında kullandığım bir ürün yok. Sadece yumurta sarısını kullanıyorum akıyla beraber. Dilerseniz pekmez atarak daha da kızartabilirsiniz. Yumurtanıza pekmez katarak 2 kaşık 3 kaşık olacak şekilde daha da kırmızı olmasını sağlayabilirsiniz ketelerinizin. Şöyle hemen bir kaşık da yağlıyorum.
Son ketemizi de yağlıyorum. Yumurtalıyorum. Evet, üzerine de kavrulmuş susam ekleyeceğim şöyle. Ve bu şekilde fırına gönderiyoruz.